Merhaba gençler, 11. sınıf EİS Matematik Föylerinin ödev testlerini çözmeye devam ediyoruz. Evet, 31. föydeyiz. Hemen başlayalım birinci soruyla. Ne diyor? AC 110'muş. AC neresi? A'dan C'ye. Şurası 110'muş. A'dan C'ye. 110. Peki başka? AD 130'muş. AD neresi? Şurası 130'muş. Şu alt kısım 130'muş. Şimdi X kaçtır diye soruyor. Dikkat et, X bir çemberin içindeki herhangi bir açıdır. İç açı. Yani merkez açı değil, çevre açı değil. Dedik iç açı. Peki bu X de şu da mı X'tir? İç açı mantığı şu. X burada kaçı görüyor? 110'u görüyor. X burada kaçı görüyor? Önce bunu bulmam lazım. Dikkat et, bu benim için çap değil mi? 130 ise buraya geriye kaç kalır? 50 kalır. X 50'yi görüyor. X farklı farklı iki yeri görüyor ya. İç açıda ne yapıyorsun? Toplayıp 2'ye bölmen lazım. 110 ile 50'yi topladım. 160. 160'ı 2'ye bölersem cevabım kaç çıkar? 80 çıkar. Yani bir sorunun cevabı E şıkkı 80 çıkıyormuş. Unutma, iç açıda toplayıp 2'ye bölüyorsun. Dış açıda çıkartıp 2'ye bölüyorsun. Tek mantığımız bu. Bakalım. Bir doğrudur. Şimdi buradaki alfa. Dikkat et. Alfa nasıl bir açı? Hocam alfa benim için bir dış açıdır. Peki dış açıda ne yapıyordum? Bak, büyükten büyükten küçüğü çıkartıp 2'ye bölüyorum. Yani 100'den 2 alfayı çıkartıp 2'ye bölüyorum. Şunun altında gizli bir var. Yaparsan içler dışarı çarpımı 2 tane alfa işte 100 eksi 2 alfa mı olur? Şu 2 alfa karşıya geçerse artı olarak geçer. Burası 4 alfa olur. Eşittir 100 olursa buradan alfa dediğimiz değer kaç çıkar? 25 çıkar. Buradan cevabımız 5 25 çıkıyormuş. Evet, bunu da bu şekilde hallettik. Geçiyorum diğer soruya. Geçtim. Şimdi bakalım. X nasıl bir açı? Dış açı. Dış açı mantığıyla çözeceğim. Şu 15 çevre açıdır. Gördüğü şurası kaç olması lazım? 30 olması lazım. Benzer şekilde 35 çevre açıdır. Çevre açı olduğu için gördüğü şurası kaç olması lazım? Bakıyorum 35'in 2 katı 70 olması lazım. Başka ne yapacağım? Bu bir yarım daire değil mi? Şu yarım şurası çap değil mi şurası? Aşağısı 180 olması lazım. 30 70 daha 100 şuraya 80 kalır. Tamam. X nasıl bir açı? X dış açı. Dış açı ne yapıyorum? Büyükten büyükten küçüğü çıkartıp 2'ye bölüyorum. Yani 80'den 30'u çıkartıp 2'ye bölüyorum. Yani buradan cevap ne diyorum? 50 bölü 2 diyorum. Buradan cevabımız kaç çıkar? 25 çıkar. Ya üçüncü sorunun cevabı da A şıkkı çıkıyormuş. Evet, bunu da hallettik. Geçiyorum diğer soruya. Şimdi bakıyorum. X nasıl bir açı? Hocam X o iç açı. Gördüğü yerlere göre yapacağım. Bakalım 80 ise burası kaçtır? Şurası 80'dir.
Tamam, 30 ise burası kaçtır? Hocam 30 ise burası 60'tır. Değil mi? X'ten yapmayayım, şuradan yapayım. Bak şu açıya ben A diyeyim. Hocam bu açıda A olur mu? Olur. A kaçı görüyor? A buradan 80'i görüyor. A kaçı görüyor? 60'ı görüyor. Şimdi A'yı nasıl bulurum? A iç açı ya. 80 ile 60'ı toplayıp 2'ye bölerim. 140'ı 2'ye bölersem cevabım kaç çıkar? 70 çıkar. A 70'miş. Peki A ile X'in toplamı, dikkat et, şurası bir yarım daire oluyor. 180'e mi eşit? A kaçtı? 70. 70 ile X'i toplarsam 180 oluyor. Dolayısıyla X dediğin sayı kaç kalır? 110 kalır. Yani burada sorunun cevabı C şıkkı çıkıyormuş. Evet, bunu da bu şekilde hallettik. Umarım anlaşılmıştır. Geçiyorum diğer soruya. Geçtim. Evet, benzer şekilde bakalım. Bu 50 ise burası kaçtır? Hocam burası 50'dir. Şimdi bak bu çember yarım kalmış. Çemberi şöyle tamamladığımı düşünsem. Yarım çember mi? Yarım çember. Şu benim çizdiğim şeyde 180 midir? 180'dir. Şimdi X nasıl bir açı? Hocam X dış açı. Kimi görüyor? 180'i görüyor değil mi? Bak kimi görüyor derken dikkat et, kollarını uzatıyorsun. Yani şu kolunu uzatıyorsun. Burada B'den başlıyor. Öbür kolu uzatıyorsun. Öbür kolda nerede bitiyor? Şurada bitiyor. O arada gördüğü yayın uzunluğuna göre bakıyoruz. Peki kaçı görüyormuş? 180'i görüyormuş. O zaman X'i bulurken 180'den 50'yi çıkartıp ne yapman lazım? 2'ye bölmen lazım. Yani 130 bölü 2 demen lazım. Bölersen 65 olur dersen var mı 65 diye cevap? A şıkkı 65 olur. Evet, bu soruyu da bu şekilde çözdük. Cevabımız A şıkkı çıkıyormuş. Bakalım. Tamamdır. Geçtim öbür soruya. 6. soru. Bakalım bunu nasıl yapacağız? Şimdi bir kere ben şunu biliyorum. Bu çemberi şöyle uzattığımı düşünürsem. Uzattım, gördüm. Peki dikkat, 150 kimi görüyor? Bu 150 bunları görüyor. Bu kirişle eşit mi? 150 nasıl bir açı bu arada? Bu merkez açı. Yani A'dan B'ye kadar olan yerlerin uzunluğu 150 çıkması lazım. O zaman buralar 50, 50, 50 olması lazım. Peki 150 yazdım. 360 olması için geriye o benim kırmızı çizdiğim şeyin kaç olması lazım? 210 olması lazım. 10 iyi, şimdi X'in gördüğüne dikkat et. Bak X şuradan başlıyor. A'dan başlıyor. Nereye kadar gidiyor? Hop, C'ye kadar gidiyor. Yani X'in gördüğü yer şurası. Şuradan başlıyor. Şöyle gidiyor, devam ediyor. Şöyle şöyle. Nereye kadar geliyor? Ta buraya kadar geliyor. Peki bu kaçı görüyor o zaman? Dikkat et. X dediğim yer 210 artı 50 260'ı görüyor. 260'ın ne olması lazım? Yarısı olması lazım. Dolayısıyla buradan cevabımız 130 çıkar diyorum. Yani D şıkkı çıkıyormuş buradan da. Evet, bunu da bu şekilde hallettik. Geçiyorum bunda. Geçtim gitti. Bakalım kontrolümüzü sağlayalım. Tamamdır.
Evet bakalım artık neye geldik? Bir adım ötesine geldik. Çok çabuk geldik bir adım ötesine burada. Peki burada nasıl ilerleyeceğiz bakalım. Burası 70, burası 160. X nedir diye soruyor. Paralellik vermiş, görüyor musun? Şuna dikkat et. Şöyle çemberi çizdim. İki tane kiriş çizdim. Eğer bu iki kiriş birbirine paralelse kirişler arasında kalan yaylarda eşit olması lazım. Neden böyle bir kuralımız var? Çünkü burada şöyle çizersem Z kuralı oluşur. Şu açı A ise bu açı da A olur. Gördüğü yaylar birbirine eşit olması lazım. Burası 75 ise burası da mı 75 olacak? Değil mi? Çünkü paralel demiş değil mi? Demiş. Bak 75 75 150. 160 daha ne çıkar? Dikkat et. 75 75 150. 160 daha 310 çıkar. Dolayısıyla şuraya 50 kalır. Tamam. Ben bunu böyle çizdiğimi düşünürsem. Çizdim gitti. Şu açı nasıl bir açı çıkıyor? Şuradaki şu açı. Hocam bu açı merkez açı çıkar. Gördüğü yay 50 olduğu için kendisi 50 olur. Ve aynı zamanda bunlar da yarı çap çıkar. Bunlar da birbirine eşit çıkar. Yani bu x ise bu da mı x'tir? Buradan üçgen olduğu için 2x artı 50 dediğim ifade 180 eşit olur. 2x'e kaç kalır? 130 mu kalır? 2'ye bölsen x dediğim ifade kaç çıkar? 65 çıkması gerekiyor. Buradan cevabımız B şıkkı 65 olur deriz. Evet, burada önemli olan paralel kiriş arasında kalan yaylar birbirine eşit olması gerekiyor. Geçiyorum. Evet, bunu nasıl yapacağız bakalım. Şimdi bu 150 mi? 150 nereye görüyor? Hocam 150 burayı görüyor. Burası 150 olması lazım. Tamam, bunu yaptım. Şimdi başka nasıl yapacağım? Şimdi bak dikkat et. Şurayla şuranın birbirine eşit çıkması lazım. Buna çok dikkat etmen lazım. Neden? Eşit kirişler eşit yay demekti. Peki başka ne biliyorum? Dikkat et. AC ile neresi eşit? Şunu ben şöyle uzattığımı düşünürsem şurası 30 sa şurası 30 olur. Tamam. Burası A ise burası da A çıkar. Bunda herhangi bir sıkıntı var mı? A, A dedim. O zaman şurası A artı 30 mu çıkması lazım? Çünkü ben ne demiştim soruya başlarken? Soruya başlarken şöyle demiştim. Şuranın uzunluğuyla buranın uzunluğu birbirine eşit demiştim. Tamam, bunları yaptım. Peki bu bir çember olduğu için kaç olması lazım açılar? 360 mı? Toplayalım. A, A, A yani 3A artı 30 eşittir 180 çıkması lazım. Zaten aşağısı 180, aşağıya katmadım. Buradan 3A 150 mi olur?
A dediğim ifade 50 çıkar. A 50'ymiş. Peki X neyi görüyor? Bak X dikkat et. Kolu şuradan başlıyor. A'dan başlıyor. Nerede bitiyor? Hop şurada bitiyor. Yani gördüğü yer şurası mı? X neyi görüyor? X dediğim ifade A artı 150'yi görüyor. Bunu ne yapman lazım? Gidip 2'ye bölmen lazım. A'yı 50 bulmuştum. Yani 202'ye bölmem lazım. 202'ye bölersem cevabımız kaç çıkar? 100 çıkar. Dolayısıyla X'in gördüğü kısım 100 olur derim. Evet, bu soruyu da bu şekilde çözdük. Umarım anlaşılmıştır. Geçiyorum bunda. Cevabımızı tabii kontrol edip geçelim. Doğru yapmışız. Şimdi buna bakalım. Ne diyor? Çevrel çember diyor değil mi? Çevrel çember görürseniz aklınıza gelen şey olacak. Ne yapacağız? Buradan bir tane çevrel çember çizmek gelecek. Şöyle bir tane çevre. Bu çok kötü oldu ya. Değil mi? Şunu getireyim. Şöyle bir tane çevrel çember çizeyim. Şöyle çevrel çember çizdik gitti. Peki ben bunu şöyle uzattığımı düşünürsem. Uzatırsak ben buradan ne anladım? 35 çevre açı olduğu anladım. Şurası kaç çıkar? Şurası 70 çıkması lazım. Peki şu benim için ne oluyor? Şu benim için çap mı çıkıyor? Çap olduğu için 180 180 180 bölmesi lazım. 70 ise diğer kısma kaç kalıyor şu kısma? Hocam bu kısma da 110 kalıyor. Tamam. X dediğin açı ne olacak? 110'un ne olması lazım? Yarısı olması lazım. X dediğim açı 110 bölü 2'den cevabımız kaç çıkar? 55 çıkar derim. Bu da cevabımız 5 çıkıyormuş. Geçiyorum bunda. Geçtim. Bakalım tamamdır. Evet. Bakalım sinüs. Sinüsü nasıl uyguluyoruz? Sinüs terimi şu. Bak x ya. X'in karşısındaki açı ne? 6 alfa. X bölü sinüs alfa eşittir 2 tane R olması lazım. R dediğim ifade yarıçaptı. X bölü sinüs alfaya kaç vermiş? 1 bölü 3 vermiş. Soru burada vermiş. R'ye kaç vermiş? 6, 2 kere 6 12 olacak. Şu 1 bölü 3'ü karşıya atarsam 1 bölü 3 karşıya çarpı olarak mı geçer? X 12 çarpı 1 bölü 3 olur. Yani buradan 12 bölü 3 çıkar. Buradan cevabımız 4 çıkması gerekiyor. Yani buradaki x dediğimiz ifade kaçmış? 4'tür dersin. Evet, bunu bu şekilde hallettik. Geçiyorum diğer soruya. Bakalım tamamdır. Şimdi burası fen lisesi için. Bakalım bunu nasıl yapacağız. Şimdi dikkat. Buraya şuraya bak, dikkat bakıyorum. 50 ile 50 topladım 100. Tamam mı? 45 35 topladım 80. Ve bunların toplamı 180 mi oldu? Bunların toplamı 180 olduğuna göre ben ne yapabilirim? Ben şuradan şöyle geçen bir çember çizebilirim.
Tamam, toplamda 180 olduğu için. Yani burada ne yaptık? Aslında bir kirişler dörtgeni çizdim. Peki çizdikten sonra dikkat et, açıları bulalım. 50. 50 kimi görüyor? Hocam 50 şurayı görüyor. Buraya kaç derim? Buraya 100 derim. Tamam, 35. 35 kimi görüyor? 35 burayı görüyor değil mi? Buraya kaç derim? Buraya da 70 derim. X nasıl bir açı oldu? X iç açı oldu değil mi? Şurası da X'e, burası da X'e. X buradan 100'ü görüyor. X buradan 70'i görüyor. X farklı farklı iki yeri görüyorsa ne yapacaktık? Bunların toplamının yarısı olması lazım. 100 artı 70 bölü 2 olması lazım. Yani 170 bölü 2 çıkması lazım. Buradan cevabımız 85 çıkar derim. Dolayısıyla bunun sorunun cevabı E şıkkı 85 çıkıyormuş. Evet. Bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Umarım anlaşılmıştır. Geçiyorum o zaman. Bakalım. Tamamdır. Şimdi buna bakalım. Bunu nasıl yapacağız? Artık yavaş yavaş bu föyü de bitiriyoruz değil mi? Peki çember var değil mi? O zaman çemberde eksik olan yerleri çizelim. Başka başka bilgimiz yok. Tamam. Şimdi şöyle çemberimi çizdim. Çizdikten sonra burada neye dikkat ediyor? Bak 40 ise şurası kaç olması lazım? Şurası 80 çıkması lazım değil mi? Peki çap demiş mi? Demiş. Çap dediğine göre 80 ise şu AE'ye kaç kaldı? 100 kaldı. Tamam, bunu yaptım. Peki AE 100'müş. Bak bu 80 ise 80 160'ı görmesi lazım. 160 nereden nereye? Dikkat et, A'dan başlayıp şöyle git çık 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 çık. A'dan başlayıp nereye kadar gitmesi lazım? Şuraya kadar gitmesi lazım. 160 ise şu dikkat et, şurada ne var? CB mi? M CB'ye kaç olması lazım? 20 olması lazım. Tamam, şurası da 20'ymiş. X'e bakalım. X nedir? Bu arada 40 ile 80 olduğu için EC'ye M, EC'ye de kaç çıkması lazım? 80 olduğu için 60 çıkması lazım. Buraya kadar yaptık. EC'ye 60. Tamam. Başka ne yapacağız? EDC yani şu X kaçtır diye soruyor. Şimdi EC 60 ya. X sadece 60'ı görmüyor. Bak diğer her şeyi görüyor. Şurayı ben bir silecek olsam. Dikkat et. Şunları sildim. Ne olduklarını zaten biliyorsunuz. O yüzden silebilirim. X'in gördüğü yere dikkatlice bakacak olsam. Hatta ondan farklı bir şeyle şuna göstereyim. Şuradan başlıyor. E'den başlıyor. Nereye kadar gidiyor? Şuraya kadar gitmesi lazım. Yani X'in gördüğü yer şudur. Şurasından başlıyor. Şöyle devam ediyor.
Tam buraya kadar gidiyor. Peki X kimi görmüyor? Sadece EC'yi görmüyor değil mi? Nereyi görmüyor? Şuradaki 80'i 60'ı görmüyor. Diğer her tarafı görüyor. Yani X kaçı görüyor? X 300'ü görüyor. Gördüğü açının yarısı olması lazım çevre açı olduğu için. Buradan X dediğim ifade 150 derece olur dersin. Yani cevabımız D şıkkı çıkıyordur. Umarım hangi yeri gördüğüne çok dikkat edersin. Orada dikkat edersen zaten sıkıntı yaşamazsın. Evet, bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Bir kontrolümüzü sağlayalım. Bakalım doğru mu? Cevabı ne bulmuştuk? 150 bulmuştuk. Doğru yapmıştık. Evet, bu testi bitirdik. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendine iyi bak.